Ya iyi ki geldiniz ya. Çok iyi oldu ya.
Ya biz geldik ama azıcık biraz da kalk da sen de gel ya.
Evet ya.
Gelirim ya, gelirim kahveye giderim. Ne var?
Ya Fehmi abi bu bu havada kahvede bile oturulmuyor. Sen bize şu teknenle bir balığa çıkar Fehmi abi ya.
Ya çıkarız tabii ya.
Çıkalım. Hemen çıkalım Fehmi abi. Hadi kalk. Hadi kalk.
Yok ya otur ya.
tabii, tabii, tabii,
Kaybediyorsun ya. Elimiz güzel burada. Nereye çıkıyorsun ya?
E, kaybediyor ya hemen çıkalım diyor.
ya, Çıkarız ya. Acelemiz ne ya? Allah Allah. El güzel. El çok güzel ya. El en güzeli yani.
Hadi Recep abi sen de.
E attık da. Ha, ha.
Çok işime yaradı ya.
Bunalıma düşünce psikoloğa gitmeler, psikiyatristlere gitmeler yoktu o zamanlar. İnsanı sıkıntısından kurtarabilecek tek şey ya ailesi ya da dostlarıydı. Birimizin derdi, herkesin derdi oluverirdi bir anda. Babamın neşesi de arkadaşları sayesinde geri gelmişti. Tabii bir süre için.
Abi bak çok yedin, gutun azacak.
Azarsa azsın kardeşim. Bir aydır et yemiyorum ya. Allah Allah.
Bahtiyar, Allah ziyade etsin. Etin de çok güzelmiş.
Afiyet olsun başkanım.
Başkanım, burada Bahtiyar'ın üstüne et satan adam yok. Bahtiyar'ın etleri çok iyidir ya.
Evet, evet. Danyal.
Emredin başkanım.
Bitti mi senin?
Bitti.
Ha, iyi. Not al. Not alıyor musun?
Alıyorum başkanım.
Al Danyalım, not al, al, al. Bu mahallenin en güzel eti Bahar kasabında Bahtiyar Usta'da satılmaktadır.
Yok, böyle not alma. Mangal yapıp hava kirliliğine sebep olduğu için Bahtiyar'a yirmi beş bin Türk lirası para cezası verilmesi münasip görülmüştür. Oh.
Emredersiniz efendim.
Tabii bu işin şakasıydı. E ama gene ceza var. Bu cezaya ben de ortak olduğum için bu para cezasının yarısını ben ödeyeceğim. Bunu da kaydet.
Emredersiniz efendim.
Afiyet olsun arkadaşlar.
Hadi. Etleri iyice geberdi.
Lay lay.